E, muhalefet partileri olarak, ben de bir muhalefet partisinin mensubuyum. E, biz kendimize ne e, dersler çıkarmak zorundayız? Bunun altını çizmemiz lazım ve buna göre de Türkiye'yi örgütlememiz lazım. Örgütleme yolu da kesinlikle sokaktan geçmek zorundadır. Biz iktidarın çöküşünü bekleyemeyiz kardeşim. Cumhuriyet Halk Partisi devleti kuran bir partidir ve savaş meydanlarında kuran bir partidir. Altı okundan bir tanesi devrimciliktir. O nedenle ülkeye örnek olmalıyız ve atacağımız her adımla biz yeniliklerin önünü açmak zorundayız. Bunun için bize düşen görev Recep Tayyip Erdoğan'la uğraşmak değil, iktidarın çöküşünü beklemek değil, bizim ne yapacaklarımızı ve nasıl yapacağımızı halka anlatmaktır. Bakın, e, demin çok önemli bir şey söyledik. İktidardan kopuşlar yaşanıyor ama bu kopuşlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne henüz yansımıyor. Kararsız bir kitle olarak orada duruyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim ürettiğimiz projelerle ilgili hiçbir sorun yok. Asgari ücretin bin